Kara veba, insanlık tarihindeki en korkunç salgınlardan biri olarak kayıtlara geçmiştir. Yersinia pestis adlı bakterinin neden olduğu bu hastalık, Orta Çağ Avrupa'sında ve diğer dönemlerde dünya genelinde büyük felaketlere yol açmıştır. Bu salgın, özellikle 14. yüzyılda gerçekleşen ve milyonlarca insanın yaşamını yitirdiği KaraÖlüm olarak bilinen olayla doruğa ulaşmıştır. Kara veba, genellikle pireler tarafından taşınan ve birincil taşıyıcıları olan kemirgenlerde bulunan Yersinia pestis bakterisinin neden olduğu bir enfeksiyondur. Pireler, enfekte kemirgenlerle temas ettikten sonra insanlara ısırarak veya enfekte olmuş pire dışkısıyla temas ederek hastalığı bulaştırabilirler. Bakteri, insan vücuduna girdiğinde lenf bezlerinde şişmeye, bubonlar, neden olur ve bu, kara vebanın en belirgin belirtilerinden biridir. Kara veba salgınlarının ortaya çıkışı, genellikle yaşanan çevresel faktörlerle bağlantılıdır. Örneğin, 14. yüzyıldaki KaraÖlüm salgınında, iklim değişiklikleri ve kara vebanın taşıyıcıları olan pirelerin popülasyonunun artışı gibi faktörlerin etkisi olduğuna inanılmaktadır. Bu durum, salgının hızla yayılmasına ve büyük ölüm oranlarına neden olmuştur. Kara veba, etkilediği toplumlarda yıkıcı sosyal, ekonomik ve kültürel sonuçlar doğurmuştur. Ölenlerin sayısının çok yüksek olması, işgücü kaybı ve toplumsal düzenin çöküşü gibi faktörler, etkilenen bölgelerde uzun vadeli etkiler bırakmıştır. Toplumlar, bu tür salgınlarla başa çıkmak ve gelecekteki salgınları önlemek adına sağlık sistemlerini geliştirmiş ve önlemler almışlardır. Günümüzde modern tıp ve bilim sayesinde kara veba ile mücadele etmek daha etkili hale gelmiştir. Antibiyotik tedavisi bu hastalığın tedavisinde önemli bir araçtır ve erken teşhisle birleştiğinde başarıyla sonuçlanabilir. Bu nedenle kara veba gibi ciddi hastalıkların hızla tanınması ve tedavi edilmesi günümüzdeki sağlık sistemlerinin bir önceliğidir. Günümüzde modern tıp ve bilim sayesinde kara veba ile mücadele etmek daha etkili hale gelmiştir. Antibiyotik tedavisi bu hastalığın tedavisinde önemli bir araçtır ve erken teşhisle birleştiğinde başarıyla sonuçlanabilir. Bu nedenle kara veba gibi ciddi hastalıkların hızla tanınması ve tedavi edilmesi günümüzdeki sağlık sistemlerinin bir önceliğidir. Kara veba, tarihsel bir perspektiften bakıldığında insanlığın karşılaştığı zorlukları anlamamıza ve gelecekteki salgınları önlemek adına daha iyi hazırlıklı olmamıza yardımcı olan bir öğrenme deneyimidir. Bu tür hastalıkların getirdiği trajediler, bilim ve tıp alanındaki ilerlemelerin ve toplumların sağlık sistemlerini güçlendirmelerinin itici güçleri olmuştur.